Ve bir duayen ağırlayacağım. Kendisi Tercüman gazetesiyle başladı. Daha sonra Anadolu Ajansı'yla mesleğe adım attı. Daha sonra Günaydın, Ankara Ekspres, Barış gazetelerinde çalıştı. bin dokuz yüz doksan birde T R T, Kanal altı, Kanal E ve Kanal D gibi televizyon programlarında programlar yaptı ve daha bazı kanallarda ana haber sundu. Kitapları var, köşe yazarlığı yapıyor ve aslında bu mesleğe senelerce emek vermiş bir duayen. Bunun gibi birçok e, saymadığım şeyler var. Sayın Ümit Zileli, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne çok şey yapmışım ya.
Teşekkür ederim. Daha bunun gibi birçok şey var diyebiliriz.
<laughs> Tamam, anladım. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Bugün kırmadınız, bizlerle birlikte olduğunuz ilk program.
Ne demek?
Ee, umarım.
Şanslı gelirim umarım. <laughs>
Siz bir duayensiniz, senelerce bu meslekte gönül vermiş birisi olarak. Ee, ilk önce şöyle başlamak istiyorum. Türk medyasını nasıl görüyorsunuz? Ona başlayalım.
Hangi Türk medyası da? Yani <clears throat> muhteremlerin medyası mı? Ondan sonra kuytulardaki saklanan merkez medya mı? Yurtsever medya mı? Hangisini soruyorsunuz? Yoksa hepsini mi soruyorsunuz? <laughs> Hepsini soruyorsunuz.
Bütün genel olarak şimdi bakarsak eğer.
Peki. Ee, Türk basını medya olalı beri sürekli irtifa kaybeden bir zavallı e, kurum genel olarak. Ee, ben nasıl anlatsam? Mesela ben bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna doğru başladım. Ee, bir lise öğrencisiydim başladığımda. on yedi yaşındaydım. O zaman bana sordukları zaman işte ne iş yapıyorsun diye ben büyük bir gururla gazeteciyim derdim. Yıl iki bin on altı, artık iki bin on altıyı da bitiyoruz. Bugün bana sordukları zaman ne iş yapıyorsun diye ben utanarak gazeteciyim diyorum. Aradaki fark bu. Çünkü basın büyük e, sermayenin eline geçtiği andan itibaren e, maalesef giderek e, halkın sesi olmak yerine birilerinin elinde e, onların işlerinin yolunu açan, iktidarla ilişkilerini sağlayan vesaire bir pozisyona geçti. Hala buna direnen, hala buna <clears throat> dayanan az miktarda gazete ve televizyon tabii ki var ama maalesef çok e, büyük çoğunluk e, bu benim dediğim forma girdi. Umarım ve dilerim ki çıkar bu formdan, yoksa e, kendi e, mezarını kendi kazan bir konuma e, sürüklenmiş durumda. Çok fazla bir e, karşılığı yok. İnsanlar e, kişisel bazda güvendikleri gazeteciler ya da televizyoncular dışında e, saygınlık baremine baktığınız zaman e, medyanın da bayağı aşağılarda seyrettiğini, ama sanıyorum siyasetçilerin üstündedir. Ama maalesef çok aşağılarda seyrediyor, çok irtifa kaybetmiş durumda.
Ee, bu maalesef medyanın durumu.
Peki medya ve siyaset ilişkisi nasıl olmalı sizce? Yani
Bakın aslında ona medya siyaset ilişkisinden önce şunu söylemek lazım. Bir kere siyaset e, daha çok demokrasilerde yapılabilen bir şey. Yani iktidara gelecek olan parti, muhalefette olan partiler, ana muhalefet partisi, bunlar e, siyasetin kurumları. Ama bir de demokrasinin olmazsa olmaz vazgeçilmez bir ana ögesi var, temel koşulu var. O da kuvvetler ayrılığı ilkesi. Nedir kuvvetler ayrılığı ilkesi? Yasama, yürütme, evet, yargı. Bir de dördüncü kuvvet var. O ne? O da basın ya da medya, moda deyimiyle şu anda. Şimdi bakıyorsunuz kuvvetler ayrılığı diye bir şey ortada kalmamış. Yok. Ee, ve bundan, bundan övünerek söz ediliyor. E şimdi kuvvetler ayrılığı ilkesinin olmadığı yerde siyaset ve medyanın e, ilişkisi ne kadar doğru ve ne kadar düzgün ve ne kadar ahlaklı, etik yürüyebilir? Bunu sorgulamamız lazım aslında. Fakat kimsenin sorguladığı da yok bunu. E, açıkça söylemek gerekirse. Ve e, medyanın önemli bir bölümü e, her zaman güçlünün yanında ona yapışmış olarak hayatını sürdürüyor. Ya da sürdürdüğünü zannediyor. Çünkü baktığın zaman toplam satışlarında falan da göz önüne aldığın zaman neredeyse yok hükmündeler. Ama her ne hikmetse işte <laughs> o yayınlanan haftalık e, rating raporları ya da tiraj raporları basın için e, çok şahane satışlar yaptıklarını gösteriyor. Bizim hiç inanmadığımız ve bildiğimiz ama e, karşılıkları yok halkta. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani eğer gazete satmıyorsa, televizyon izlenmiyorsa, ben bunu genel olarak ulusal, ulusal yayınlar için ve ulusal gazeteler için de söylüyorum. Yerel basın ayrı tartışılması gereken bir şey çünkü bence. Ee, eğer bu karşılıklar yoksa zaten siz yok hükmündesiniz demektir. Böyle bir oyun oynayıp gidiyoruz işte. Bakalım nereye kadar gidecek siyasetle medyanın, medyanın kendi içinde e, ideolojik farklılıklar e, içinde birbirleriyle oynadıkları oyunlar. Bu oyuna halkı e, alet etme istekleri vesaire. Böyle bir, bir oyun her türlü e, cambazlığıyla, her türlü e, sahte ilişkileriyle devam ediyor.
evet.
Bakalım nereye kadar devam edecek hep beraber görelim.
Bu süreç devam ederken doğru habere ulaşabiliyor muyuz?
Hı, doğru haber yok ki bu süre. Şimdi bu gazetecilik değildir. Yani bu halkın haber alma özgürlüğüyle düpedüz alay etmektir. Birileri kızar, birileri şey yapar diye korkmak, sinmek, geri çekilmektir. O zaman nerede kalıyor gazetecilik?
Bu tür ilişkilerde gazetecilik birinci sırada değilse sonuncu sırada bile değil demektir. İşte söylemek istediğim de bu. Sen bizde bize şöyle öğretildi. Haber ne olursa olsun haberdir, yorumsuzdur. Haberi verirsin. Onun altında yazarları, izlenimcileri vesaire onlar da kendi köşelerinde veyahut da haberin altında ayrı bir köşede yorumlarını yaparlar. İzlem, izle, e, izledikleri şeyi yorumlarlar veya anlatırlar. Yani haber ve yorum birbirinden ayrıdır. İkisi de kutsaldır. Ama insanların öğrenmesi, öğrenmek durumunda olduğu şeyleri onlardan saklayamazsınız. Biz böyle öğrenmiştik. Böyle olmadığını görüyoruz şimdi.
Peki neden yorum yapma gereği duyuyorlar? Yani çünkü haber bültenleri genellikle hani normal sizin biraz önce söylediğiniz gibi haber okunur ve V T R'si girer ama şimdi artık yorum yapılıyor. Bunun sebebi nedir acaba?
Şimdi yorum yapılsın. Ben yorum yapılmasına karşı değilim ama yorumu haberin içinde yapmayın.
Hani evet.
Haberi verin. İşte nedir haber? Gene aynı şeyden. Ee, Türkiye'nin önde gelen sanatçılarından Tarık Akan yaşamını yitirdi. Bu bir haberdir. Önemli de bir haberdir üstelik. Altında da yazın niye şey oldu, niye vefat etti, ne oldu, hasta mıydı, değil miydi? Mesela haber böyle yazın. Bu, bu hiç şey. Ondan sonra eğer siz yorum yapmak istiyorsanız köşe yazarlarınız var. Öyle değil mi? O köşe yazarları kendi şeylerinde karşıdırlar, destekliyorlardır vesairedir. O, o köşe içindedir. Yorum yapılır orada, ona hiçbir itirazım yok. Karşı da olabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Ama haberi vermek zorundasınız. Bunu vermiyorsanız zaten siz gazetecinin ilkelerine tamamen e, aykırı hareket eden ve basınla, medyayla, gazetecilikle uzaktan yakından alakası olmayan birileri olursunuz. Onun için yorum kendi köşesinde yapılır. Haber tüm e, okuyucuya ya da tüm izleyiciye verilmek zorunda olunan bir haberdir. Bunların hepsi birbirine karıştı. Haberin içinde yorum, yorumun içinde haber. Yani bu tamamen e, bizim kendi kendimize ürettiğimiz, evrensel hiçbir tarafı olmayan, sadece ve sadece birilerine yaranmak ya birilerine saldırmak amacıyla e, kullanılan e, gazeteler ve televizyonlar olarak dipnot olarak geçecek, kara sayfalarını geçecek bir düzen ve e, süreç yaşıyoruz. Kurtulacağız mutlaka, öyle düşünüyorum.
Siz de köşe yazarlığı yapıyorsunuz.
Ben de köşe yazarlığı yapıyorum.
Yazılarınız var. Ee, köşe yazarları istedikleri gibi <clears throat> kalemlerine hani doğru yazılar yazamıyorlar. Bu süreçte onlar ne yapmalı mesela sizce?
Şimdi bakın, köşe yazarları, bizde köşe yazarlığı çok fazla abartılmış bir şey zaten. Her önüne gelen kalem alıp yazıyor. Ha, benim için de aynı şeyi söylüyor. Önemli değil ama ben çok uzun süre muhabirlik yaptım, şey yaptım. Sonra bana teklif ettiler, kabul ettim. Ben de yazıyorum şimdi. Ama biz meslekten gelen insanlarız. Şimdi herkes köşe yazarı değildir. Kendi dallarında ne bileyim işte ekonomiyle ilgili diyelim, efendim bilimle ilgili diyelim, sağlıkla ilgili vesaire insanlara teklif edersiniz.
Evet.
Onlar da kendi bilgilerini sizin gazetenizin yahut da televizyonunuzun izleyicisiyle, okuyucusuyla paylaşmayı kabul ederler. Ve onlar köşe yazarı değildir. Onlar bilgi veren, Kendi meslekleriyle ilgili, insanların sağlığıyla, şuyuyla, buyla ilgili e, anlatan, öğretmeye çalışan insanlardır. Köşe yazarı daha çok siyaset, spor gibi konularda köşe yazarlığı daha önde gelir bizim ülkemizde. Daha doğrusu futbol. <laughs> Bizde spor deyince akla sadece futbol geldiği için e, orada da çok büyük eksiklerimiz var tabii. Şimdi siya- e, yazıyorsanız eğer kendi köşenizde sizin bir fikriniz ve bir ideolojiniz vardır. Yani olmaması mümkün değil. Sağcı olursunuz, solcu olursunuz, efendim Marksist olursunuz, Kemalist olursunuz, ne bileyim ben İslamcı olursunuz, başka bir şey olur. Her şey olabilirsiniz. Bu, bu konularda hiç şey yok. Hatta bugün e, yüz seksen derece ters yerlerde olduğumuz e, Taha Akyol Hürriyet'te bir şey yazmış. E, o, hoşuma gitti bir şey. Diyor ki yani herkes aynı düşünüp herkes aynı türküyü çığırsa, herkes aynı şeyi konuşsa ne kadar sıkıcı olurdu diyor. Çok haklı. Tabii ki renkler olacak, tabii ki insanlar birbirleriyle tartışacaklar. Biz tartışma deyince kavga anlıyoruz maalesef. Halbuki tartışmanın e, adabı olduğu takdirde müthiş yararlı ve müthiş öğretici olduğunu da kabul etmek lazım. E, gazetede yazıyorsanız ben mesela bu, bu iktidara muhalifim. Gördüğüm aksak yanları, gördüğüm şey yanları yazıyorum. Zaten gazetecilik, bunu da söylemek lazım. Bizi izleyenlere onu da hatırlatmak isterim. Gazetecilik daha çok olumsuzlukları öne çıkaran bir meslektir. Çünkü olumlu şeyler zaten olumlu yapılıyordur. Şeydir, hatta zaman zaman da Aa, bu çok iyi olmuş dersin. Bunda bir bahis, e, behis yok. Ama bizim mesleğimizin ana omurgası yapılmayanlar, eksik yapılanlar, hiç yapılmayanlar, yanlış yapılanlar üzerine eleştiri e, mesleğidir. Onun haberini getirirsin, onun şey, ya işte hırsızlık olursa, yolsuzluk olursa bunları halka kim anlatacak? Biz anlatacağız, gazeteciler anlatacak. Onun dışında kendi köşende bir yorum yapıyorsan bu senin yorumundur. Tamam, o gazetede yayınlanıyordur ama sen yapıyorsunuz. Çünkü bir köşenin içindedir. Adı da o yüzden köşe yazarlığıdır. Orada sen kendi fikirlerini ortaya koyabilirsin gayet özgürce. Bunun istisna var mı bunda dersiniz? İstisna demeyelim de buna bir akt var. Akit yani. Senin kendi gazetenin patronuyla, e, gazetenin bazı ilkeleri o ilkelerin dışına çıkmayacağına, e, o ilkeleri gözeteceğine, yalan yazmayacağına, efendim işte hakaret etmeyeceğine, insanların haysiyetiyle oynamayacağına vesaire vesaire. Böyle ve de çok doğru. Bütün dünyada var bu. Evrensel bir şeydir. Bunların dışında istediğin gibi yazabilmek. Ben o konuda şanslı gazetecilerden biriyim. Bundan önceki gazetemde de, şimdi çalıştığım gazetede de e, hiç en ufak bir şekilde rahatsız edilmeden ben yazabiliyorum.
Peki eleştirilere neden açık değiliz? Yani mesela köşenizde yazdığınız bir yazı daha sonra size bir şekilde geliyor mu eleştiriler anlam- anlamda?
Tabii. <clears throat> Eleştirileri bırakın, eleştiriye ben çok çoktan razıyım. Kavga, küfür, kıyamet, hakaret öyle geliyor. Çünkü bizim maalesef o kültürü edinemedik. Bir kere her şeyden önce Maalesef diyorum, özellikle söylüyorum. Biz e, yazılı kültürü yüksek bir toplum değiliz ne yazık ki. Biz sözel kültürü yüksek bir toplumuz. Konuşmayı çok severiz ama yazmayı veya okumayı pek sevmiyoruz. Bir örnek vereyim size isterseniz.
Tabii.
Bundan sanıyorum on on beş yıl kadar önce, tam hatırlamıyorum şu anda. Bütün dünyada şey yap, bir araştırma, çok geniş bir araştırma, tüm dünya ülkelerini kapsayan okuma eğilimleri araştırması. Okuma eğilimleri araştırması, yani bütün dünyadaki ülkelerdeki insanlar ne kadar kitap okurlar, gazete ne kadar okunur vesaire vesaire, bunun gibi sorulara yanıt arayan ve dünya kültür haritasını çıkarmaya çalışan bir araştırma. Çok e, önemli bir araştırmaydı gerçekten. O araştırmada ülkeleri de birbirleriyle karşılaştırmışlar. Bizi de tutmuşlar Japonya ile karşılaştırmışlar. Hatta ben bir konferansımda şey dedim ya, karşılaştırsanız işte e, Burkina, <laughs> Burkina ile yok efendim Papua Yeni Gine ile biraz moralimiz düzelseydi. Dünyanın en önde gelen ülkelerinden biriyle karşılaştırmışlar. Orada benim içimi çok yakan, hepsi yaktı da bir tanesini söyleyeceğim sadece. Soruyor şimdi orada, diyor ki e, okuma şeyi, kitap okuma. Araştırmışlar, şöyle çıkmış. Bir Japon yurttaşı sıradan sokakta bir sıradan Japon yurttaşı yılda ortalama yirmi beş kitap okuyormuş. Çıkan araştırma, yani araştırma sonucunda. Türkiye'de altı Türk yurttaşı yılda ortalama bir kitap okuyormuş. Aradaki fark düşünebiliyor musunuz? Ben okuduğumda dedim ki bu dedim daha da şey olmalı. on iki Türk yurttaşı, yirmi dört çünkü ben hiçbir yerde kitap okuyan hiç kimseyi görmüyorum. Maalesef buna kendi kızım bile dahil. Yani o bile, çünkü bu yeni dijital dünya bilmem ne insanları iyice... Hatta gelirken, buraya gelirken bir trafik mırafik var diye metrobüsle geldim. Metrobüste ne gördüm biliyor musunuz? İstisnasız hemen herkesin elinde bir telefon.
Evet.
O telefonda ne yapıyorlar? Ya müzik dinliyorlar ya oyun oynuyorlar. Şimdi onun bir yarısını kitap okuduğunu varsaysanız Türkiye'nin o sıçrayacağı yere tahayyül dahi edemezsiniz. Ama bu kadar.
Sosyal medya bu kadar insanın hayatında işlemiş vaziyette.
Maalesef. Maalesef. O yüzden işte o yüzden e, biz o kültürel atlamayı yapamıyoruz bir türlü. Yapamadığımız için, yapamadığımız için aslında çok basit olan, aslında çok e, mesela çok sade olan tartışmayı dahi e, kavgaya ve kine çeviriyoruz. İnsanların arasında sokulan ayrımcılık, ötekileştirme falan, bunları zaten konuşsak sabaha kadar konuşmamız lazım.
İnsanlar giderek kendi gettolarını, kendi cephelerini ve e, kendi ideolojilerini e, sıkı sıkıya sarılıp diğerlerine düşmanca davranmaya başladılar. Türkiye daha önce bu kadar böyle değildi.
Yani sizin e, hani bu işe senelerce emek verdiğiniz için sormak istiyorum. E, o dönemde bu kadar belli miydi medya patronları, işte gazeteciler, köşe yazarları e, bu kadar saflarını belli ediyorlar mıydı acaba?
Hayır, şöyle söyleyebilirim. Mesela ben başladığım zaman e, mesleğe, e, dediğim gibi lise öğrencisiydim o zaman. Gazete patronları kendi işlerinin dışında genel olarak kendi işlerinin dışında başka bir iş yapmazlardı. Gazete patronları gazete patronuydu. Ayrıca tavuk çiftliği, fabrika, bilmem ne vesaire patronu değillerdi. Ne olduysa on iki Eylül'den sonra, yani on iki Eylül darbesinden sonra Türkiye'yi dışa açıyoruz şeyleriyle başlayan o süreçte e, o zaman zaten medya bile denilmiyordu, basın deniliyordu. Bir, bir tane devlet televizyonu, o, o çok güzel günlerde anlamında söylemiyorum bunu ama medya medyacılara aitti. Veyahut da basın basını öne çıkaran sadece ve sadece gazetesiyle var olan patronlara ait. Ama sonra bin dokuz yüz seksen beşlerden, seksen altılardan, hatta özellikle de doksanlardan itibaren medya el değiştirdi. Tele, yeni renkli televizyonlar çıktı, yeni gazeteler çıktı. O eski gazeteler el değiştirdi, devretti vesaire. Sonraki sonraki bir işte yirmi beş senelik bir dönemi kapsayan çeyrek asırlık dönemde de yani rüyanızda görseniz inanamayacağınız bir sürüklenmeye, bir savrulmaya girdi. Sadece medya değil, Türkiye'nin kendisi, ülke, ülkenin bütün kurumları müthiş bir savrulmanın içinde e, toz duman bir yerlere gittiler, gelemiyorlar şimdi. O gittikleri yerlerde maalesef o geçmişten çok daha beter, çok daha e, kuytu yerler. Oradan kurtulmamız gerekiyor.
Pekala. Ben de çok kısa bir şey paylaşmak istiyorum. Onun üzerinden sorum olacak. Türkiye'de medya, mesela dünya basın sıralamasında Finlandiya, Hollanda ve Norveç ilk sırada yer alıyor. Özgürlük anlamında, medya anlamında. Türkiye maalesef son sırada. Ee, öyle bir araştırma yapılmış.
Hı hı.
Ee, bu bir gazeteci tarafından. Ee, gazetecilik, hani Türk basınına, dünyanın Türk basınına bakış açısını nasıl sizce?
Valla benim çok tanıdığım da var dışarıda. Ben de yurt dışında çalıştım, hem Amerika'da hem İngiltere'de hem Almanya'da. Ee, acıyarak bakıyorlar bize <laughs> açıkçası. Ee, Türkiye basın özgürlüğü alanında işte siz sonuncu dediniz. Bu sanıyorum Avrupa ülkeleri içinde değil mi?
Evet, hatta bir gazetecinin de bu araştırmayı yapan kişi de e, gazetecilik yapmanın zor olduğunu söylemiş.
Artık zordan da öte. Yani e, Sadece bizim için değil aslında. Bakın biz görünen kısmıyız. Çünkü gazeteciler daha ortada, daha göze battığımız için, biz yazılar yazdığımız için. Türkiye'de bütün kurumlar özeliyle tüzeliyle herkes korkan, yarınki yazımda yazdım hatta bunu. Korkan, ürken, e, aman elimdeki şeyi kaybedeceğim, yaşamımı mahvedecekler diye kendisini e, evine çekmiş, hiçbir şeyle e, şey yapmayan, aman bir ihbar telefonu gelirse benim başıma ne gelir diye düşünen milyonlarca insanla dolu bir topluluk haline almışız. Buna millet diyemezsin, buna halk diyemezsin. Çünkü halk nedir? Bir belirli şeyler etrafında bir araya gelmiş e, ve evet biz bu devleti kuracağız deyip kurmuş olan insanların oluşturduğu bir ülkedir. Bizde şimdi herkes herkes dağılmış, herkes birbirine düşman, herkes birbirinden korkuyor. Böyle bir ülke olabilir mi? Şimdi böyle bir ülkede nasıl gazetecilik yapacaksınız? Gazetecilerin hapiste olduğu, özgürlüğün giderek boğulduğu ve içinde yaşadığımız dönem olacak işte. O oluyor ve daha da kötüye gidiyor.
Bu süreç devam eder mi?
Bakalım mı?
Belli bir noktadan sonra düzelir mi sizce?
Ee, bakın zaten bu süreç değişmek zorunda. Hiçbir dünya üzerinde tarih bilenler, biraz bilenler hemen veya bilmeyenler de açsınlar okusunlar. Artık öyle çok da zor değil. Google'a giriyorsun, Google amca diyorlar ona. Giriyorsun, tak basıyorsun çıkıyor önüne. Eskiden de o kütüphanelere gideceksin, neler çekerdik. Ee, tarih bize hiçbir zaman bu şekilde gidilmediğini gösteriyor zaten. Yani böyle insanları boğarak, sıkarak, korku altında yaşatarak, işinden ederek hiçbir şey yürümez. Yürüyemez zaten. Ha bunun, bunun uzun sürüp sürmemesi, ne kadar süreceği, halkın duyarlılığına, baskı gruplarının, baskı grubu demokrasinin olmazsa o baskı grubu derken sivil toplum örgütleri ya demokratik kitle örgütleri. Orada da biz demokratik kitle örgütleri derken ne güzel söylerken bir sivil toplum örgütü e, diye bir şey çıkardılar. Ben öyle görüyorum en azından. İşte çünkü İngilizce'de non-governmental e, organizations derler. Onu Türkçe'ye çevirdiler. Hükümet dışı örgütler. Biz de bize o sivil toplum örgütleri olarak geçti. Bunlar normal şartlarda demokrasinin olmazsa olmaz koşulları. Yani onlar tabii ki iktidara baskı yapacaklar. Mesela TÜSİAD da bir baskı örgütüdür. DİSK de bir baskı örgütüdür. Birisi işverenin haklarını e, kollar ki onlar çok <laughs> şanslıdır zaten. Öbürü de işçinin haklarını korumaya çalışır. Eğer mesleğiniz sadece gazetecilikse, gazetecilik dışında patron dahil olmak bir şey yapmıyorsanız o dik başlıkla istediğiniz gibi yürüyebiliyorsunuz. Birilerine şey olsun, örnek olsun.
Pekala efendim. Ee, süremizin sonuna geldik. Son olarak bize önerileriniz, fikirleriniz, görüşleriniz.
Son olarak e, tabii yani çok e, acı, acıklı şeyler söyledim farkındayım ama insanlara da maalesef gerçekleri söyleyecek birkaç kişi gerekiyor değil mi? Öyle, öyle. Ama şunu hiç kimse unutmasın.
Ee, biz bunun içinden çıkacağız. Yani bu karanlık sürecin içinden çıkacağız ve bizim çocuklarımız mutlu, güneşli günlerde yaşayacaklar. Bunu şimdi aa, Ümit Zileli de böyle söylüyor demesinler. Ee, öngörülerimiz fena değildir, güçlüdür yani ve biz bu karanlıktan çıkacağız.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Çok mersi.
Sevgili izleyenler, söz konusu programının sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.
Sevgili izleyenler, sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.